Bunlar benim istediğim taşlar değil usta.
Cevdet Bey böyle istedi.
Peki, babamın istediği gibi olsun. Ama bu broş benim istediğim gibi olacak.
Değiştir imparator abim.
Söyle. Anladım, tamam. Ben iletirim Cevdet Bey'e. Siz işinize bakın.
Mesele nedir?
Yağız Bey, yaptığınız değişikliklere bir şey dememiş.
Ne diyebilir ki zaten?
Ama tasarımını yaptığı bir broş için seçtiği taş konusunda ısrar etmiş.
Oo, demek bana direnmemeyi hala öğrenememiş. Ama aferin.
Kralsın imparator abim.
on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sinde düşes için yapılmış olan bu nadide ve değerli takım için arttıran yok mu? sekiz yüz bin dolar geldi. dokuz yüz bin dolar arıyorum. Yok mu arttıran? dokuz yüz bin dolar arıyorum. dokuz yüz bin dolar. dokuz yüz bin dolar geldi. bir milyon dolar arıyorum. bir milyon dolar geldi. bir milyon yüz bin dolar. bir milyon yüz bin dolar geldi. bir milyon iki yüz bin dolar arıyorum. bir milyon iki yüz bin dolar. bir milyon iki yüz bin dolar geldi. Yok mu arttıran? bir buçuk milyon dolar geldi. Satıyorum. Satıyorum. Sa iki milyon dolar geldi. iki milyon dolar. Satıyorum. Satıyorum. Yok mu arttıran? Satıyorum. Satıyorum. Ta
İki milyon bir dolar.
iki milyon bir dolar. iki milyon bir dolar geldi. iki milyon bir dolara satıyorum. Sattım. Cevdet Bey'e hayırlı uğurlu olsun.
Cevdet Bey, Aylin Hanım odasında sizi bekliyor.
Benim güzel karımın canını kim sıkmış bakalım?
Sabah Nergis'i gördüm. Didem'i almaya gelmiş de kapıda karşılaştık.
Anlaşıldı.
Cevdet hala gerçekleri ortaya çıkarmaktan bahsediyor. Kız hiç vazgeçmeyecek.
Ortaya çıkacak bir şey yok ki Aylin.
Bildiği bir şey mi var? Yani gerçeklerden kastı ne?
Tek gerçek var. O da bizim aşkımız. Bunu sana akşam verecektim ama belki seni biraz sakinleştirir.
Düşesin takımı. Ama çok güzel Cevdet.
Ne kadar çok istediğini unutmadım.
Çok teşekkür ederim.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.